Frida'nın Bahçesi. Yazan ve resimleyen Merve Akman. Duvarları masmavi, pek çok hayvana ve bitkiye yuva olan cennet gibi bir bahçe varmış. Bahçenin bağlı bulunduğu evde bu hayvanları ve bitkileri çok seven bir çocuk yaşıyormuş. Adı Frida. Frida vaktinin çoğunu bu bahçede geçirirmiş. Buradaki hayvanları ve bitkileri çok sevdiğinden onlara hep zaman ayırırmış. Frida sabahları erkenden okula gider, derslerini dikkatle dinler ve okul bitişi hızlıca evine dönermiş. Çünkü hayvan dostlarının ve çiçeklerinin onu beklediğini bilirmiş. Arkadaşları ise Frida'nın okulun haricinde kendileriyle vakit geçirmemesinden şikayetçilermiş. Sonunda bu şikayetlerini söyleyip Frida'ya nedenini sormuşlar. Frida onlardan özür diledikten sonra heyecanla evdeki hayvan dostlarından ve çiçeklerinden bahsetmiş. Ama arkadaşları onun bu heyecanını pek anlayamamış. Frida ertesi gün okula rengarenk açmış bir çiçeğini götürmüş. Çiçeğin güzelliğini gördüklerinde arkadaşlarının onun heyecanını anlayacağını düşünmüş. Çiçeğini arkadaşlarına göstereceği sırada bir kaza olmuş ve saksı elinden kayıp düşmüş. Frida çiçeği için çok üzülmüş. Kırık saksısı ve çiçeğiyle eve geldiğinde babası hemen yeni bir saksı bulup çiçeği tekrar toprağa dikmiş. Ama dalından düşen rengarenk çiçekler için artık yapabilecek bir şey yokmuş. Babası çiçekleri alıp Frida'nın saçlarına takmış. "Sana çok yakıştılar" demiş. Frida aynada kendisine uzun uzun bakmış. Saçındaki çiçekleri çok beğendiği için üzüntüsü biraz olsun geçmiş. O anda aklına şahane bir fikir gelmiş. Hemen koşup babasına, "Madem saksılarımı okula götüremiyorum, onun yerine arkadaşlarımı buraya çağırabilir miyim?" diye sormuş. Babası gülümseyerek "Tabii ki çağırabilirsin" demiş. Frida arkadaşlarını davet edeceği için hem çok mutlu hem de çok heyecanlıymış. "Bu özel gün için onlara davetiye hazırlamalıyım" diye düşünmüş ve başlamış çalışmaya. Davetiyelerin üzerine çiçeklerin resmini yapmış. Frida'nın çalışmasını ve resim sergisini gören babası ona rengarenk boya kalemleri ve kağıtlar almış. Frida davetiyelerin güzel olması için günlerce uğraşmış ve çalışkanlığı sayesinde de davetiyeleri pek güzel olmuş. Okulda arkadaşlarına tek tek dağıtmış davetiyelerini. Frida'nın kibar davranışı sonrası hepsi heyecanlanmış ve çok mutlu olmuşlar. Frida'nın bahçesini görmek için sabırsızlanıyorlarmış.
Ve büyük gün gelip çatmış. Frida'nın arkadaşları teker teker gelmişler. Hepsi çok sevmişler Frida'nın bahçesini. Kimisi hayvanları sevmiş, kimisi salıncakta sallanmış, kimisi de çiçeklerle ilgilenmiş. İşte o zaman Frida'nın onlarla neden az vakit geçirdiğini anlamışlar. Frida babasının aldığı rengarenk kağıtları ve boya kalemlerini getirmiş odasından. Arkadaşları da ellerine boyalarını alarak bahçedeki çiçekleri resmetmeye başlamışlar. Bu resim cümbüşü içecekler gelene kadar devam etmiş. Hepsi çok eğlenceli bir gün geçiriyormuş. Çizdikleri resimleri ertesi gün okula getirmişler ve öğretmenlerine Frida'nın bahçesini anlatmışlar. Öğretmenleri sınıfın köşesine bir pano koymuş ve yaptıkları resimleri bu panoya asmalarını istemiş. Köşeye Frida'nın Bahçesi ismini vermişler. Frida tüm bu yaşananları düşündükçe mutlu oluyormuş. Artık onun için resim yapmak da hayvan dostları ve çiçekleri kadar önemliymiş. Yaptığı resimleri odasındaki duvara asmış. Bir gün büyük bir ressam olmanın hayalini kurarak odasında küçük bir sergi salonu yaratmış.